Şifreye uygun yazılan sözcüğü bulunuz diyor. Şifremiz gölge. Bakın G harfi sekiz olacak. Ö harfi beş olacak. Yani G, Ö, L de yedi olacak. G sekiz, Ö beş, Ç yedi demiş. Bakın burada L'ye yedi verdiğimiz için burası olmuyor. E'ye sekiz demiş. Aslında biz burada E'ye beş vermiştik bakın. Onun için olmaz bu da. Buradaki G sekiz, Ö beş bakın yine verdi. R dokuz. Bakın bizde olmadığı için bizde olmayan herhangi bir rakam burada kendisi verebilir. Bunun bir sakıncası yok. G'miz sekiz. Ü de yine bizde olmadığı için farklı bir rakam çıkabilir. Diğer üçü uyduğundan dolayı cevabımız C olacak. Burada K'ya sekiz demiş. Oysa ki biz G'ye sekiz demiştik. Bundan dolayı D de olmaz. Bakalım şifremize M iki U dokuz olacak arkadaşlar. Burada T beş olacak. Bakın T'mizi beş yazmış ama burada M'ye de beş demiş. Yani ikisine de aynı değer atamış. Hatalı oluyor. T sekiz demiş ama biz T'ye beş değerini vermişiz. Burada burası da hatalı olmuş oluyor. Burada M'ye yedi demiş. Oysa R'nin değeri yedi, M'ninki iki idi. Burası da olmuyor. Burada M iki, A bir, R yedi, T beş ve I sekiz. I bizde olmadığı için farklı bir değer atanmış burada. Bunu da dikkate alarak cevabımızın A olduğunu görüyoruz. yetmiş altıncı sayfa birinci soruda E dört L beş olacak bakın. L beş, A bir, M sekiz, A bir. Bakın bu direkt birebir uyuyor. A'ya burada beş demiş. Oysa bizim L'miz beş olacaktı. Bundan dolayı olmuyor. M'ye yedi demiş. sekiz olması gerekiyordu. K'ya beş demiş ama bizde L'nin değeri beş olması gerekiyordu. Şifreye uygun değil diğer şıklarımız. Ç'ye dört, A'ya iki dememiz lazım. Bakın Ç'ye sekiz dediği için burası uymuyor. A'ya üç dediği için bizde B'ye üç olması lazım, şifremizde uymuyor. Z'ye dört demiş ama bizde Ç'nin değeri dört bakın burada. D, e, D şıkkı da uymuyor ama B'de ne var? Bakın B'nin üç, A'nın iki, B'nin üç, A'nın iki doğru bir şekilde şifreye uygun yazılmış bir sözcük oluyor. Cevabımız C. yetmiş yedinin birinci sorusunda A'ya bir, R'ye beş diyeceğiz. Bakın Z'ye dokuz, U'ya yedi diyeceğiz. Şimdi E'ye bir demiş ama bizim A'mızın bir olması lazımdı. Gitti. A bir, A bir, A bir yazılmış. R'ye beş demiş. N'ye sekiz demiş. Evet, bu uygundur arkadaşlar. Ama devam edelim. Burada R'ye yedi demiş ama bizim R'mizin değeri beş. Onun için olmuyor. D şıkkında da I'ya yedi demiş ama biz U'ya yedi demişiz. Şifreye uymadığı için cevabımız B şıkkı. M bir olacak. Bakın A şıkkında A'ya bir demiş. Bunun için olmuyor.
A beş olacak. Burada D'ye beş dediği için olmuyor. A'ya yedi dediği için olmuyor. Burada K'ya istediği değeri verebilir. Bakın biz K'ya buradaki şifremizde bir değer vermemişiz. A'nın beş olduğu doğrudur. S'nin dokuz olduğu doğrudur. A yine beş doğru. Cevabımız D olacak. Evet, rahmet sözcüğü. Şimdi R, A, H, M, E, bakın hepsi farklı birer harf. Yani her bir harfe bir rakam değeri atasam bütün rakamların farklı olması gerekir. Buna baktığımızda bakın A şıkkında iki defa iki geçmiş. Yani H'ye ve T'ye iki demiş. Bunun için olmaz. Burada R'ye ve H'ye iki demiş. Yani farklı iki harfe aynı rakam atamış. Olmaz. Burada A'ya ve M'ye beş demiş. Bunun için yine olmaz. Ama burada bakın her harfe ayrı bir rakam atadığından dolayı burası şifrelemeye uygun olur. yetmiş sekizinci sayfa ikinci sorumuzda rakamları her bir harfe bir rakam gelecek şekilde atayacağız. Bakın bu atamada şuna dikkat edeceğiz. Mesela burada U harfine denk gelecek rakamların aynı olması gerekir. U harfine bakıyorum. Burada ikinci, beşinci ve yedinci harflere aynı atanmış. Bakın yine e, burada e, L harfine aynı rakamların atanması gerekiyor. Dikkat ettiğimde burada da bir rakamı atanmış. Aynı şekilde ve diğerlerinin farklı olması gerekiyor. C şıkkında bu sağlanıyor. A'ya baktığımızda şu ikisi bakın aynı şekilde yan yana gelmiş. Doğru olmuyor arkadaşlar. Ee, yine burada bakıyoruz. U harfine atanması gereken rakamlar buralarda farklı. Yine D'ye baktığımızda D'de de sekizde başlıyor. Yine üçüncüye de sekiz şeklinde vermiş. Burada hata var. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. yetmiş dokuzuncu sayfa birinci soruda yine şifreye uygun olması için son iki harfinin bakın burada aynı rakam olması lazım. Bakıyorum farklı rakamlar gitti, farklı rakamlar gitti, yine farklı rakamlar uymuyor. Sadece C şıkkında bakın buraya dikkat ederek doğru yazılışı bulabiliyoruz. yetmiş dokuz ikinci soruda B A, B A ve son rakamda yine A olduğu için aynısı gelmiş olacak. Yani ilk iki rakamı aynı olmuş olacak. Bakın burada yirmi bire yirmi bir aynı denk geliyor. Ama bakın burada on ikiye otuz bir oluyor, olmuyor. elli altıya elli altı oluyor ama bu sefer sondaki iki rakam olmuyor. Yine burada farklı olduğu için arkadaşlar doğru cevabımız A olacak. Lale kelimesi bakın birinci ve üçüncü harfimiz e, aynı e, rakama denk gelmesi lazım. Burada aynı geliyor. Bakın burada denk gelmiyor. Yine burada denk gelmiyor. Yine burada da birinci ve üçüncü harfler farklı rakamlar atandığı için doğru cevap A olacak. Bilgisayar kelimesinde Buradaki ikinci harfimiz ve beşinci harfimiz İ olacak. Bakın iki ve beş aynı olmuş olması gerekiyor. Ayrıca yedinci ve dokuzuncu harfin de aynı olması gerekiyor arkadaşlar. seksende ikinci sorumuza geldiğimizde bakın burada i'nin aynı olması gerekiyor. Buradaki i'nin yine aynı olması gerekiyor. Şuradaki a'lar da aynı şekilde dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisinde bakalım i harfi karşılıyor. A harfi de karşılıyor. Ama burada baktığımızda arkadaşlar B ve G harflerine aynı rakamların atandığını görüyoruz. Bundan dolayı olmuyor arkadaşlar. Burada B şıkkımız zaten karşılamıyor. Şurada otuz üç bakın farklı denk gelmiş. elli altı elli altı diye başlamış. Yine burası uymuyor. Ama burada bakın e, İ harflerine e, burada beş atanmış. A harflerine bir atanmış. Doğru cevabımız burada D şıkkı oluyor. Şifreye uygun yazılan sözcüğümüz yine burada baktığımızda bu sefer tersten verilmiş. Bakın ilk harfimizle son harfimiz bir kere aynı olacak. Bakalım. Ee, burada ilk ve son harfimiz aynı değil. Burada ilk ve son harfimiz aynı ama iki, dört, beş harflik bir şey. Burada ise altı harfli bir kelimemiz var. Buradan dolayı uymuyor. İlk ve son harfimiz yine aynı değil. Yani cevap Ankara oluyor. Ankara birebir buraya uymuş oluyor. Bakın ilk harfi, buradaki harfi ve buradaki harfi birbirinin aynısı şeklinde denk geliyor. Burada bakalım ilk harfimiz ve son harfimizden yine yola çıkarak gidiyorum. Ee, B'miz yine olmuyor bakın. Yine e, C'miz de aynı şekilde olmuyor. D'mizde de yine aynı şekilde olmuyor. Burada ilk ve son harfe baktıktan sonra E'lere baktığımızda da üçler E'ye karşılık geliyor ve bizim çözümümüz doğru şıkkımız A oluyor. Yine e, uygun sözcük bakalım. İkinci ve beşinci harfimiz arkadaşlar bakın burada aynı olması gerekiyor. İkinci ve beşinci harfimiz aynı değil. Burada bakalım ikinci ve beşinci harfimiz yine aynı değil. Ama burada aynı. Yine burada ikinci ve beşinci harfimiz aynı. Ama burada yedi harf var bakın. Burada ise altı harfli bir e, kelimemiz var. Doğru cevabımız Meryem olmuş olacak burada. seksen ikinci sayfamızda ikinci, dördüncü ve son harflerimiz aynı olacak. İkinci ve son harfimiz bakın farklı. İkinci ve son harfimiz burada aynı ama burada altı harfli bir kelime var. Burada ise on harfli bir kelime var. Onun için uymuyor. İkinci ve son harfimiz bakın yine farklı. Yine burada derece kelimesi verilen şifreye uygun kelime oluyor. seksen üçüncü sayfa ilk sorumuza geldiğimizde bakın birinci ile üçüncü harflerimiz aynı olacak. Bakıyorum burada karşılamıyor. Yine burada karşılamıyor. Burada karşılıyor ama burada yine karşılamıyor. Diğerlerinde dokuzlara bakıyoruz. Harfler aynı olacak. A harfine denk geliyor ve şu ikisi de farklı olduğu için C şıkkımız doğru cevap. seksen üçüncü sayfada Şuradaki iki harfimiz birbirinin aynısı bakın ve bunun sonundaki ve başındaki harflerimiz de aynı olacak. Burada iki harfi aynı olan burası uymadı. Bakın burada da son ikiye baktım. Zaten burada harf sayısı da uymuyor ama bir sonrası ve öncesi de aynı olduğu için burada bizim doğru cevabımız arkadaşlar B şıkkı oluyor. Burada rakamları ve harfleri vermiş. G ve Ü'ye elli gelecek. Şifreye uygun yazılan sözcüğe baktığımızda bakın burada elli gelmemiş, elli bir olmuş. Burada elli gelmiş ama burada beş bakın Y'ye atanmış olmuyor. Burada da elli bir geldiği için olmuyor. Doğru cevabımız güz olacak. Verilmeyen Z'ye farklı bir rakam atanmış, doğrudur. Farklı bir rakam olması gerekiyor. A harfi bir ile başlayacak. Bakın bu ikisinde bir ile başlıyor ama burada A'ya farklı bir rakam verilmiş. Burada da farklı. Bu iki şık gitti. L harfi altı ile bitecek bakın. Burada altı ile bitmiyor. Sadece A şıkkında altı ile bitiyor. Doğru cevabımız A olacak. Buradaki bakın harflerimizin hepsi farklı. Burada uymasını sağlayacağız. Şimdi e, G, E, M ve I. I harfimizin kaç olması gerekiyor? altı olması gerekiyor. Burada doğru verilmiş. E harfimizin yedi olması gerekiyor ama burada farklı verildiği için uymuyor. İkiz kelimesinde I harfimizin altı olması gerekiyor ama buradaki de I harfi altı olacaktı. Yine buradan dolayı olmuyor arkadaşlar. E harfimizin burada baktığımızda beş olması gerekiyor ama burada sekiz olarak verilmiş. D şıkkında ise hepsi doğru ve yerli yerinde verildiği için cevabımız D şıkkı. seksen beşinci sayfa ikinci sorumuzda yine şifremize bakıyoruz. Burada İ harfimizin bakın altı olması gerekiyor. Yine e, buna göre bakacağız ilk olarak. İ burada bakın dokuza denk gelmiş, yanlış. Burada İ altıya denk gelmiş. Burada doğru. Yine burada bakıyoruz İ altıya denk gelmiş ama sondaki İ beşe denk geldiği için burada bakın bir hata var. Burada hatalı olduğu için geçiyoruz. Burada İ ikiye denk gelmiş. Sadece İ harfine bakarak bile doğru cevabın B olduğunu görüyoruz. Yine diğer harflerden e, A'nın bir olduğunu görüyoruz. Bakın e, D'nin dört olduğunu görüyoruz. Burada yine bakın D dört şeklinde. Yani diğerleri doğru. Cevabımız B olacak. Bu sefer şifreye uymayan sözcüğü bulmamızı istiyor. Dikkat edin, zihnimizi, düşünce şeklimizi değiştiriyoruz. Diğer bütün kelimelerin karşılığı, harflerin karşılığı uyacak. Sadece uymayanı bulacağız. O burada beş kabul edilmiş. Evet, bakalım burada O'nun beş olduğunu görüyoruz. O'nun beş olduğunu, O'nun beş olduğunu, beş olduğunu görüyoruz. Hepsinde doğru. Burada son harften gidiyorum. L harfine bakıyorum. L'ın yedi olduğunu görüyorum. Bakın burada birinci harfimiz yedi. L harfi burada yedi. Burada L harfine dört dediği için hatalı. Burada ikinci D'de de yine L harfimizin yedi olduğunu görüyoruz. Burada C'nin uymadığını görüyoruz. seksen altıya ikinci sorumuzda Yine uymayana baktığımızda arkadaşlar S harfinin yedi olduğunu burada gördük. Burada bakalım yedi, O harfi beş, yine burada bakıyorum O harfi beşe denk geliyor. Ee, yine burada R harfine bakıyoruz dokuz, burada yine R harfimiz dokuz, ee, U harfimiz altı olacak. Burada hem G harfine hem de U harfine altı demiş. Onun için burada A hatalı olmuş oluyor.